Asgarisi bu 11.402 TL. Şimdi emekli maaşını siz 7.500'de tutamazsınız bunu dedikten sonra. Bu devletin güvenilirliğine, devletin işte kural koymasına aykırı bir davranış. En azından asgari ücretle üstüne bu rakamları getirmenin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siz emeklinize %25 zam yaparken milletvekili emeklisine bilmem 20 bin lira, 25 bin lira bir anda zam yapmanız kabul edilebilir değildir. Bugün dünyanın hiçbir yerinde milletvekili emeklisi diye bir kavram yoktur. Onur görevidir milletvekilliği. Milletvekilliğini yaparsınız. O dönem içerisinde ödemenizi alırsınız ama 2 yıl, 3 yıl vekillik yaptıktan sonra, işte şartlar oluştuktan sonra bu devletten ayda 70-80 bin lira maaş alırsanız, emeklinize de bu oranı verirseniz toplumsal barışı sıkıntıya sokmuş olursunuz. Yaşadığımız tablo bu. Bu nedenle bu zam yetersizdir, kabul edilebilir değildir. Emeklilerin bu konuda işte ben BBN'de olsun, başkaca kanallarda olsun konuşurken birçok mesaj geliyor. Tepkimizi çok sert şekilde ortaya koyacağız diyorlar. Yani bunu hükümetin çok iyi değerlendirmesi lazım. Çünkü yakın bir dönemde tekrar bir seçim sürecine gireceğiz. Bu nedenle bu zamların yeterli olmadığı, bu kadar gıda ve kira terörünün diyorum ben artık terör noktasına geldiğini söylüyorum.
Kesinlikle. Evet.
İleri noktalara ulaştığı bir yerde bu zammın yetersiz, insanlarımızı çaresiz bırakan bir noktada olduğunu düşünüyorum.